Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. yirmi yedi bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava az bulutlu ve açık geçecek. Isparta merkezde gündüz on sekiz derece, gece bir derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz on yedi, gece sıfır derece. Atabey gündüz on dokuz, gece dört derece. Eğirdir gündüz on yedi, gece bir derece. Gelendost gündüz on yedi, gece üç derece. Gönen gündüz on dokuz, gece eksi üç derece. Keçiborlu gündüz on sekiz, gece beş derece. Senirkent gündüz on sekiz, gece bir derece. Sütçüler gündüz yirmi, gece dokuz derece. Şarkikaraağaç gündüz on altı, gece eksi iki derece. Uluborlu gündüz on sekiz, gece sıfır derece. Yalvaç gündüz on yedi, gece sıfır derece. Yenişarbademli gündüz on beş, gece eksi bir derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.